Başla. Hasretinle. Ay bak şuradan başla.
Bir daha bir daha bir daha.
Hasretinle yandı gönlüm, yandı yandı, söndü gönlüm. Evvel yükseklerden uçtu, düze indi. Oğlum yanlış çalma lan. Bak bekle, bak bekle, al şunu. Bak parasını vereyim ya, bu beleş olmasın bak. Müzik her yerde arkadaşlar. Hasretinle yandı gönlüm, yandı yandı, söndü gönlüm. Devam et. Evvel söndü gönlüm, evvel yüksekler yükseklerden uçtu, düze indi şimdi gönlüm. Bir şey soracağım. Nefesin yetmiyor mu, hızlı hızlı gidiyorsun?
Yok abi.
<laughs>
Abi, abi bu oldu. Abi bu oldu yani bir buçuk sene yani biraz Ahmet Bey.
Başka ne çalıyor? Başka ne çalıyor? Bir durak daha var. Söyle. Tamam. Acım. Bekle. Ben, ben söyleyeyim. Acımasız olma şimdi bu kadar. Dün gibi, dün gibi çekip gitme. Biliyor musun bunu? Ya da şu.
Onu biliyorum.
Penceresiz kaldım anne.
Tamam.
Penceresiz kaldım anne. Uçurtmam tel örgülere takıldı. Hani benim gençliğim anne. Penceresiz kaldım anne. Penceresiz kaldım anne. Uçurtmam tel örgülere takıldı. Hani benim gençliğim nerede? Çalması ondan, söylemesi benden, beğenmesi de sizden. Bizden de bu kadar değil mi? Bir şey diyor mu lan, bir şey söyle. Biraz hızlı çalıyorsun, biraz yavaşla, tamam.
Evet abi.
<laughs> Evet abi diyorum, hızlı çalıyor oğlum, yavaş çal, tamam kardeşim.
Tamam.
Bu durakta iniyorsun değil mi? Başka repertuar neler var?
Durak durak değil, e, diğer durak.
Bu durakta inmiyor mu? Tamamdır ya. Başka sevdiğim bir şey, onu yapalım. Aklına geliyor mu?
Çalabilirsem.
Yok onu bilmiyorum ki. Şey dur ya.
Dur abi.
Şey biliyor musun? Ee, sen söyle, biraz daha söyle.
Ezel.
Yok ulan. Tamam Ezel inşallah. Ya da dur bekle. Şu var mı? Gül senin tenin, ben de güller içinde kafestim.
Bak onu biliyorum. Dur şey çalalım.
Abi adam çalıyor ama paslaşıyor. Bak müzisyenlerin olayı şu. Yan yana geldiklerinde ikisi farklı kafa olduğu için o farklı kafa yaşıyor, ben farklı kafa yaşıyorum.
Abi Galatasaray, Galatasaray.
Anlaşamıyoruz yani. Oğlum Galatasaray ne alakalı?
Galatasaray.
Tamam yap. Galatasaray yap.
Kum gibi ezip geçme, bırak da dolanayım ayaklarına. Kum gibi, kum gibi. Bak ben söylerken sana devam ediyorum, fark ettin değil mi?
Evet abi.
İşte o olmayacak. Ne zamandan beri çalıyorum?
Oldu. E, oldu, oldu iki hafta önce bunu çaldırdım.
Helal lan sana, iki haftada öğrenmiş ha. İki haftaya göre bence çok iyi.
Abi ben bunu, abi ben bunu çaldırdım.
Tamam.
Bir tane arkadaşı e, şimdi bunu verdi. Dedi yani gidi çal.
Sokak serüvenliği, müzisyenliği tam hızı devam ediyor arkadaşlar. Bak kardeşim iki haftadan beri öğrenmiş. Ekmeğini kazanıyor. Seni çok takdir ediyorum ya. Vallahi helal olsun kardeşim. Yolun açık olsun. Ama müziği yaparken senden ricam duyguyu vererek ve hissederek ve en önemlisi yavaş, aheste aheste, okey? Ne yapacakmışız?
Abi.
Yavaş yavaş.
Tamam.
Tamam kardeşim. Hadi sana rast gelsin. Hadi son bir tane daha yapalım. Dur şey yapalım mı? Güllerin içinden canım bulamıyorum. Aa şu vardır ha. Haydi söyle onu nasıl sevdiğimi, onu nasıl sevdiğimi, haydi söyle.
Aa.
Bir dahakinde öğren. Denk gelirsek yapalım.
Tamam.
Tamam mı kardeşim?
Tamam abi.
<laughs>
Abi ben bunu daha yeni öğrendim.
Ama çok iyi.
Tamam.
Vallahi çok iyi.
Tamam.
Bırakma, tamam. Devam ediyorsun. Bak ne yap biliyor musun? Normal müziği aç. Onunla beraber eşlik et. O sana çok yardım edecek. Yani müziği açıyorsun, eşlik ediyorsun. Hangi şarkıyı seviyorsan. Tamam mı abi?
Tamam.
O zaman daha çok ilerlersin.